Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Yüz Yüze Muhabbet Gençlik Söyleşi programında Kılavuz Gençlik Akademi Lise son sınıf ve mezun öğrencileriyle bir araya geldi.
Kılavuz Gençlik Projesi'ni hem fikren hem de uygulamaya girdiğinden itibaren desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Asıl kıymetli olan şey sizlerin yaratıcılığının önünü açmak. Bu 2 2 daha 4. Çocuklara oynamayı öğretmek, oynarken yaratıcılığı öğretmek, gençlerin cesaretini artırmak, özgüvenli bireyler yetiştirmek, kendisini ifade etmekten çekinmemelerini sağlamak. Bunlar daha kıymetli katkılar olur. İnşallah biz bu kadarını becerebildik. Sizler onların daha fazlasını yapacaksınız. Bunun için de elimizden geldiğince tüm imkanları sizler için seferber ediyoruz.